KELEBEKLER HAKKINDA İLGİNÇ BİLGİLER. İpek böceği tırtılları sadece dut yaprağıyla beslenirler. Kelebeklerin ağzı yoktur. Hortuma benzeyen uzuvlarıyla ya da ayaklarıyla tat alırlar. Kelebekler kısa ömürlü canlılardır. Bir gün yaşayan kelebek de vardır, 6 ay yaşayan kelebek de. Fakat bunun bir kısmı kış uykusunda geçer. Bazı kelebekler kış mevsimini kozalarında geçirirler. Bahara kadar yumurtalarından çıkmazlar. Vücutları özel bir madde ürettiği için soğuktan donup ölmezler. Bazı kelebeklerin kanatlarında pul yoktur. Bu yüzden cam gibi şeffaftırlar. Onları uçarken görebilirsiniz ama bir yere konduklarında neredeyse görünmezdirler. Kelebeklerin gözleri petek petek yaratılmıştır. Yaklaşık 17.000 petekten oluşur. Her petek cismin bir parçasını görür. Bazı kelebekler çok pis kokar. Bu onlar için bir savunma sistemidir. Bazıları zehirlidir. Bazıları ise ağaçların dal ve yapraklarına benzeyen kanatlarla bezelidir. Kelebeğin farklı desenlere sahip olması yaşadığı yere uyum sağlamasına ve gizlenmesine yardımcı olur. Kanatlarındaki göz desenleriyle böcekleri korkuturlar.